Kötü bilinmektense iyisi mi kötü ol. Zaten lekeliyorlar kötü değilsen bile. Keyif senin hakkındır. Ama harcarlar bir yol. Bizim içimiz temiz. <laughs> Onlar bakar kem gözle. Yoksa başka sahte ve kahpe gözler nereden çıkarır içimdeki coşkulu çapkın kanı? Zaaflarıma bakıp onlar benden beterken niye kötülüyorlar bence iyi olanı? Hayır, <laughs> hayır, ben neysem oyum. Bende bunca günah var diyenler ayna tutar kendi günahlarına. Ben ne kadar doğruysam onlar o kadar eğri. Habis düşünceleri yargı olamaz bana. Meğer ki hepten şuna inansınlar, her yerde herkes kötüdür. Hem de iktidar kötülerde.